Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kredi sicilimizi nasıl düzeltiriz? Kredi sicilini ve kredi notunu düzeltirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan konuşacağız biraz. Özellikle daha önceki videolarımda biliyorsunuz ki 2022 yılında güncel olarak bahsettiğim videolarda mutlaka göz atın arkadaşlar. Eğer herhangi bir kredi notu ile ilgili bir probleminiz varsa. Daha önceki videolarımda biliyorsunuz ki özellikle Findeks ile bir ayda kredi notumu nasıl yükselttim videoma göz atarsanız oradaki yorumlar kısmında birçok arkadaşımızın o videodan sonra kredi notunu ciddi şekilde düzeltmeye gittiğini görebilirsiniz. Burada tabii ki kendi yaşadığımız ve bilgimizin olduğu taktikleri, teknikleri paylaşmaya ve bilgileri vermeye çalışıyoruz. Herhangi hava bir bilgi değil yani. Şimdi baktığımızda kredi sicili çok önemli. Bazı durumlarda tabii ki her zaman düzenli ödeme yapamıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Kredi sicilimiz de bozulabiliyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunlara bakalım. Kredi sicili arkadaşlar ülkemizde Kredi Kayıt Bürosu KKB'ye bağlı olan Findeks tarafından oluşturuluyor. Bunu bilmemiz önemli. Kredi notu ile kredi sicili arkadaşlar bankalarla kredi çalışma düzenini ifade eden kavramlar olduğu için hemen hemen yapısal olarak aynı anlama geliyor aslında. Çok fazla kafanız karışmasın burada. Findeks tarafından oluşturduğunu bilmeniz sizin için yeterli. Bazı durumlarda kredi sicili kredi notuyla aynı anlama gelebilir arkadaşlar. Bunlar da tabii ki bilginiz dahilinde olsun. Daha önce kredi sicilinin nasıl oluştuğunu, neler kredi notunu etki etti diye bir tablo paylaşmıştım sizlerle. Bu tabloda arkadaşlar tekrardan burada değinelim yeni gelen arkadaşlarımız varsa. Kredi ve kredi kartı ödeme düzeni bizim kredi sicilimizi %35 oranında etkiliyor. Bizim dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi bu. Çünkü etkilediği oran çok yüksek. Mevcut kredi ve kredi kartı borç durumu da %35 etkiliyor. Bunun da arkadaşlar etkilediği oran çok yüksek. Biz bu ikisini düzene sokar, alışkanlıklarımızı yerine getirirsek ödeme düzenlerinde ve borç durumlarında bizim ciddi şekilde kredi notumuzu etki eden faktörlerden iki tanesi bunlardır. Tabii ki 3 tane daha faktör var. Bunlardan birisi yeni alınan kredi %11 oranında etkiliyor. Kredi kullanma yoğunluğu %10, diğer faktörler ise %9. Bu 3 faktörün de etki ettiği gibi fakat iki önemli faktör videonun başında söylediğim kredi ve kredi kartı ödeme düzeni, mevcut kredi ve kredi kart borç durumu, bu iki oran arkadaşlar daha yüksek etkiliyor. Bu ikisine biz dikkat edersek, özellikle ağırlığı bu iki noktaya verirsek arkadaşlar ciddi bir şekilde kredi sicilimizi düzeltme yoluna gideriz arkadaşlar. O yüzden buradaki tablo önemli. Bu oranlara sizler de dikkatli olarak bakın. Mevcut kredi ve kredi kartı borç durumu, kredi ve kredi kartı ödeme düzeni bizler için önemli arkadaşlar. Kredi sicili değerlendirmesi arkadaşlar tamamen bankanın inisiyatifinde olmakla birlikte tabii ki bazı değerlendirme genel olarak yapılmakta arkadaşlar. Bu değerlendirmeler biliyorsunuz ki puan aralıkları. Yani orta riskli, en riskli, az riskli gibi bir puan aralığı var biliyorsunuz. İyi, çok iyi, az riskli, orta riskli vesaire. Bankalar buna göre puanınızı değerlendirip size kredi çıkar mı, kredi çıkmaz mı gibi olanaklar tanıyor. Bu tabloya baktığımızda arkadaşlar 1 ile 699 en riskli olan kısımda yüksek riskli olarak geçiyor aslında. Burada kredi kullanma ihtimali çok düşük oluyor.
700 ile 1099 arasında orta riskli, bu da düşük oluyor arkadaşlar. Az riskli, iyi ve çok iyi olarak gidiyor tabii ki bu tablo. Bu tabloda bizim arkadaşlar 1500-1699 arasında olmamız yeterlidir diye düşünmekteyim. Özellikle istediğimiz krediye kavuşmak için hemen hemen 1500-1699 kredi notuyla arkadaşlar istediğimiz değerde kredi çekebiliriz diye düşünmekteyim. İstediğimiz limitte kredi kartı kullanabiliriz diye düşünmekteyim. Çok iyi olmamız için tabii ki herhangi bir eksi bir neden yok. Fakat çok iyi kısmında çok yüksek kredilerle 20 yıldır bir kredi kartıyla çalışmamız gerekiyor. Zaten herkesin arkadaşlar çok iyi kısmında yer aldığını ifade etmek zordur. 1500-1699 arasında yer almamız kredi sicilimiz için çok iyi bir noktadır. Bu tabloda belirtmek istediğim kredi kullanma ihtimali kısmı tamamen bankalar değerlendirmesine göre genel bir genelleme arkadaşlar. Tabii ki kredi başvurusunda bulunan kişilere arkadaşlar gelirine, çalıştığı kuruma ve geçmiş bankalara çalışmalarına göre kredi kullanma ihtimali değişkenlik gösterebiliyor. Biz burada genel olarak verilen tablodaki oranlar üzerine konuşuyoruz. Fakat hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Bunlar çok fazla değişkenlik göstermez. Bankalar kredi başvuru değerlendirmesinde tamamen farklılık gösteriyor arkadaşlar. Her gün güncelleniyor bu durumlar. Bu değerlendirmelere göre kişiye özel olarak kredi faizi sunan bankalar bile var. Bunun için arkadaşlar bir bankanın olumsuz olarak değerlendiği bir kredi teklifini diğer banka olumlu olarak değerlendirebiliyor yani açıkçası. Fakat bu değerlendirmede bankalarda dönemsel olarak değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Yani mesela tamamen kefilsiz ve gelir belgesi olarak kredi veren bankalar dahi mevcut. Bu bankalar mesela Enpara, En Kolay, Ceptetep, bunlar direkt hani ön onaylı kredileri çıkarıyorlar arkadaşlar kefilsiz bir şekilde. Çoğu bankada zaten bu yola gitti artık mobil bankacılığın genişlemesiyle birlikte insanlara sürekli bu şekilde kefilsiz, gelir belgesiz kredi veriyorlar. Eskiden biz 5000 lira kredi çekebilmek için ya kefil sunuyorduk ya da gelir belgesi istiyorlardı sürekli arkadaşlar. Ki çalıştığımız şirketler de gelir belgesini çok zor bir şekilde veriyordu. Yani öyle şat diye alamıyorduk. Şimdi artık daha kolay bu durumlar. O yüzden kredi siciliniz düzgünse her zaman ön onaylı kredileriniz hazır bile oluyor açıkçası. Sizin başvurmanıza bile gerek yok. Videonun başında sizlerin bilmesi gereken bilgileri verdim. Şimdi tamamen kredi sicili olayına geçelim. 5 yıl içerisinden kredi sicili silinir arkadaşlar. Kredi sicilini oluşturulan verilerde son 5 yıl baz alınıyor. Yani 5 yıldan önce kapatılmış olan kredi kayıtları kredi sicili hesaplamasında dikkate alınmıyor arkadaşlar. Bu durum ödeme alışkanlıkları düzgün olmayan bir kişinin 5 yıl sonra kredi kullanabileceği anlamına gelmiyor tabi. Bunun nedeni arkadaşlar bankalar ile 5 yıl aktif bir kredi ürünü kullanmayan kişinin kredi sicilinin oluşmaması. Tabii ki bu durum bankalar açısından risk olarak algılanması. Herhangi bir bankada çalışmadığınız zaman herhangi bir puanınız olmaz arkadaşlar. O yüzden aktif olmalısınız.
Tabii ki kredi sicilinin oluşması veya işte silinmesi bankalar açısından neredeyse arkadaşlar ödemelerin düzensiz olması kadar kredi geçmişi görülmediği için bir risk taşıyor. Yani adamın kredi geçmişi yok. Neye göre sana kredi çıkaracak? Neye göre verecek? Bu sebeple kredi geçmişi kredi raporunda yer almasa bile bankalar ile aktif ve düzenli bir çalışma başlatılmadığı sürece kredi kullanma şansı çok düşük arkadaşlar. O yüzden ben size her videoda söylüyorum kredi kartı çok önemli diye. Çünkü kredi kartı aktif bir puan oluşturuyor size ve bunu eğer düzenli kullanırsanız yüksek bir puan oluşturuyor. Şimdi ödeme düzensizliğinin yapıldığı bankalar kredi sicili raporundan bağımsız olarak her zaman kendi kayıtlarına ulaşabiliyor arkadaşlar. Banka daha önceki bir başvuru ile kişinin kredi sicil raporuna kendi sistemine aldıysa yeni başvurusu sırasında bu geçmiş raporları da değerlendirmeye alabiliyor. Bazı bankalar bunları çok sık kullanıyor çünkü. O yüzden bu noktalara da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çok fazla kredi başvurusu yapmak da kredi sicilini olumsuz etkiliyor. Kredi başvurusu yapmak ya da kredi sicili raporu satın almak arkadaşlar. Bu satın almak dediğim Findeks üzerinden raporu görüntülemek kredi sicilini olumlu ya da olumsuz olarak bir etkide bulunmuyor. Çekilen her kredi sicili raporu diğer bankalar tarafından görülüyor. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta bu aslında. İnsanlar burada biraz yanılgıya düşüyor. Yani bir ay içerisinde 10'a yakın kredi raporu çekilmesi ya da kredi başvurusu yapılması banka tarafından 10'a yakın kredi başvurusu yapılmış, kullanılmamış algısı oluşturuyor. Bu algı da arkadaşlar kredinin onaylanmasını zorlaştırıyor. Yani aslında notunuzu etki etmese de banka sizin orada kredi sicilinizde neler yaptığınızı görebiliyor arkadaşlar. Bizim dikkat etmemiz gereken detay bu aslında. İnsanlar ya kredi notum düşmüyormuş, ben istediğim bankaya başvurayım, nasıl olsa kredi notumu etkilemiyor diyor. Sen gidiyorsun bir ay içerisinde 10 tane başvuru yapıyorsun. Gidiyorsun 11. bankaya sıkışıyorsun, ya diyorsun artık çıksın bu kredi. 11.sine de başvuruyorsun. O banka belki sana krediyi verecek ama görüyor senin 10 tane krediye başvurduğunu, ya diyor bu her yerden red yemiş diyor. Demek ki bir sıkıntı var diyor. O da vermiyor sana bu krediyi. O yüzden burada insanlar biraz yanılgıya düşüyor. Bu noktaya dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Kredi sicilini olumsuz etkiler çok fazla başvuru yaparsanız. Diğer bir nokta arkadaşlar, kredi sicili bozuk olanların kredi kartı nasıl alır? Kredi notu düşük olduğu için kredi ürünlerinin kullanılmaması, tabii ki arkadaşlar bu durumdan dolayı kredi notunun yeterli seviyeye gelmemesi sıklıkla karşılaştığımız bir durumdur açıkçası. Çok fazla insanlar bu şekilde sorular yöneltiyor. Bu durumu aşabilmek için arkadaşlar daha önce bir video çektim biliyorsunuz ki bloke teminatlı kredi kartı. Bu videoyu da göz atabilirsiniz eğer böyle bir sorunla karşı karşıyasınız. Bu üründe arkadaşlar istenilen kredi kartı limitinin ufak bir tutar üzerinden bir para hesabı yatırılarak bankanın blokesine bırakılıyor. Kredi kartı kullanıldığı sürece bu bloke bozdurulamıyor arkadaşlar ve ödeme yapılmaması halinde banka bu bloke paradan alacağını tahsil ediyor. Ödeme yapmamanız halinde bu durum sizi daha da arkadaşlar aşağıya çeker ve toparlaması çok güç olur.
O yüzden eğer blokeli kredi kartına kadar geldiyse olay, bu noktada kredi notunuzu hızlı bir şekilde yükseltebilmek için bloke teminatlı kredi kartını çok doğru ve çok düzgün kullanmanız gerekiyor. Özellikle ay içinde yapacağınız harcamalar ödemenize göre olmalı ve aktif bir şekilde bloke teminatlı kredi kartını kullanırsanız arkadaşlar kısa süre içerisinde, yani bir yıl gibi bir süre içerisinde kredi notunuzu ciddi şekilde eski yerlerine getirebilir, yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu nokta önemli bakın. Çok fazla insan burada sıkıntıya düştüğü için kredi kartı olamıyor. Kredi notu düşük olduğu için kredi kartı kullanamıyor. Herhangi bir kredi notu geçmişi olmayanlar da kredi kullanamadığı gibi bloke teminatlı kredi kartına başvurabiliyorlar. Burada kredi sicilinizi daha iyi konuma getirebilmek için bloke teminatlı kredi kartını düzgün bir şekilde kullanır, düzenli ödemelerinizi yaparsanız kısa süre içerisinde istediğiniz noktalara getirirsiniz kredi notunuzu arkadaşlar. Bugün sizlere kredi sicilinden bahsettim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Elimden geldiğince burada şeffaf bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.